Arkadaşlar, Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle kısa bir açılım yapacağız. Aklımdaki kişinin zihni, kalbi, kalbinin en derin isteği diyeceğiz. Başlamadan önce her birinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Sizlerin desteğiyle Kutup Yıldızı ailesi gitgide kocaman bir aile oldu. Benim attığım videoları, çektiğim videoları konusuna bakmadan, daha izlemeden beğenip yorum yapan ve her videoyu <laughs> sadakatle izleyen, takip eden, beğenip arkadaşlarına ileten, tavsiye eden tüm arkadaşlarıma, tüm kardeşlerime içtenlikle teşekkür etmeyi bir borç bilirim arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Kutup Yıldızı dokuz bine doğru gidiyor. Çok teşekkür ederim. Bu yüksek enerjiyle bakalım bakalım. Ayrıca İnstagram sayfamızda profilimizi de incelemenizi, orayı da takip edip güncel enerjilerden haberdar olmanızı tavsiye ederim. Evet. Şimdi bakalım bakalım aklımızdaki kişinin bugünkü modu neymiş? Güzel enerjiler var bugün. Bakalım aklımızdaki kişinin enerjisi nasılmış bize karşı. Evet. Aklımızdaki kişinin anın enerjisinde tam da şu anda bize karşı modu neymiş? Evet. Her zamanki gibi. <laughs> Ay, Turan çıktı. Turan neydi? Konuşmuyordu, içine kapanıktı, mutsuzdu. Kendi kendine acıların adamı, acıların kadını şeklinde takılıyordu. Eril dişil açılımı olmadığı için sevgili eril arkadaşlarım da kendilerine göre yorum, e, yorumları o şekilde dinlesinler. Turan içine kapanık, ketum, e, aşık, acı çeken fakat e, buharını dışarıya vermeyen, her şeyi içinde yaşayan bir e, enerjiydi. Evet. Peki bizim enerjimiz nasılmış bu güzel günde? Hadi bakalım, Bismillah diyoruz. Şunu çekelim. Aman yarabbi, ne oldu gene? <laughs> Yine kafamda kurmaya başladım. Yine kıskançlıklar içinde ilişkimiz alt üst oldu iyice. Ben çok kıskanıyorum onu diyorsun. Beni dinleyen sevgili arkadaşım. Evet, ruhlar ne diyormuş bakalım. Ortak enerji ve sonuç kartları da çekeceğiz. Şifa olsun inşallah. Bir haber bekleyen, haber alamayan arkadaşlarımızın ruhlarına, kalplerine bir nebze de olsa su serpmek amacıyla çekilen kolektife armağan açılımlardır bunlar ve zamansız zamana çekilmektedir.
Evet. Bakalım bakalım ortak enerjide aynı anda ortak enerjide birbirinize gönderdiğiniz enerjiler, işte telepati yoluyla konuşmalar vesaire. Ee, bunları içeriyor arkadaşlar. Bir de sonuç diyelim. Canlarım benim. Umarım hayat mucizeleriyle kalpleriniz akıyordur. İmkansız dediğiniz dileklerinizin, artık umudu kestiğiniz dileklerinizin bugün mümkünler aleminde gerçekleşip hayatlarınıza tezahür etmesini canı gönülden diliyorum. Evet. Bir de şöyle yapalım. Güzel dileklerle başlayalım. Güzel haberler alalım, değil mi? Sevgili arkadaşlar. Şuradan burada biraz kart çekelim şöyle. Tarot çekeceğiz buralara. Şimdi de zihni, kalbi, kalbinin en derin isteği diyoruz. Kalbinin en derin isteğinde her ne kadar böyle işte görüntüsü, duyguları, zihni çalışsa da kalbine, kalp en doğrusunu söylüyor. Ee, yalnız kaldığı zaman, kendisiyle baş başa kaldığı zaman içten içe tam olarak ne istediğini oradan görebiliyoruz. Şöyle yapalım. Hepsi görünsün. Heh. Canlarım benim. Burç videoları yayına girdi. Ee, hem yükseleninizi hem ay ve güneş burçlarınızı e, ayrıca dinlemenizi öneririm. Çünkü e, tek bir burçta değil, bütün e, ay güneş burçlarımızın da etkisi altında kalıyoruz enerjilerde. Onları da din-, dinlemenizi öneririm. İnstagram sayfamızda günlük kartlar e, ve günlük enerjilerle alakalı seç bakalım, konuş bakalımlar yapıyoruz. Anın enerjisinde özellikle haber alamayan arkadaşlarımın Instagram'a şöyle bir uğramalarını e, dilerim. Ayrıca takip ederseniz de mutlu oluruz biz de. Evet. Peki beni dinleyen tarafın zihni, kalbi, kalbinin en derin isteği neymiş diyoruz arkadaşlar. Önce bir ortak enerjiden başlayalım dedim. Evet. Aa.
Şimdi her iki tarafında şu anda parasal sıkıntısı olabilir. İşle güçle bu borçlar, borç alacak durumlarıyla bir e, gündeminizde finans olabilir. Her iki tarafında. E, diğer anlamı da e, birbirinize karşı değersiz hissediyorsunuz. Yani diyorsun ki sen, o beni sevseydi böyle böyle yapmazdı. Karşı taraf da aynı şekilde kendisini değersiz hissediyor. Beni sevseydi bu şekilde olmazdı gibi. Karşılıklı sistem var. Dengeye, dengeye gelmeye çalışıyorsunuz. Her ne kadar birbirinize sahip e, empati kurabilseniz de sahiplenici enerjilerde, e, kibar enerjilerde, naif enerjilerde olsanız da yani soğuk e, hissediyorsunuz. Karşı taraftan bir haber gelmiyor. Yani bakın ortak enerji olduğu için aynı şeyleri ikiniz de düşünüyormuşsunuz. E, o bana bir haber vermediği için elim kolumda kalkmıyor. Bugünlerde herhalde artık beni sevmiyor gibi düşünüyor musunuz karşılıklı? Çok mücadele ettik ve çok öfkeliyim dediniz. Her iki tarafta birbirine öfkeli ancak e, bir haber gelse e, sanki öfkeler gidecek bitecekmiş gibi. Çünkü Aral dedi ki seni anlıyorum artık empati kurabiliyorum dedi. Dediniz yani. İki taraf da birbirine bu şekilde söyledi. Şimdi bakalım bakalım enerjilerine. Turan çıktı. Turan Turan'ın hayatında birisi olabilir, olmayabilir arkadaşlar. Senaryonuza göre siz e, değerlendirin, o şekilde dinleyin. E, aşıktır, tutkuyu, aşkı sever. Sorumluluktan e, böyle e, sevgililik durumunda, partnerlik durumunda e, sorumluluğu, aşk sorumluluğunu alacağı zaman böyle sessizce bakar ve acı çeker. Bir şey elinden gelmediğini düşünür. E, bugünlerde hırs yaptığı konular var. E, hasetten gözü dönmüştür. Belki de sizi kıskanıyor olabilir şu aralar ve güce cesarete geleceğini, ayağa kalkacağını, hayırdır <laughs> diyeceğini görüyoruz size karşı. Evet, bizim tarafa baktığımız zaman da dediniz ki ilişkimiz alt üst oldu. Aslında biz tartıştık tartışmadıysak bile ben oturduğum yerde kuruyorum, kafamda kurup kurup onu kıskanıyorum. Bunu bundan kendimi alıkoyamıyorum dediniz. Bu enerjiden hemen çıkıyoruz ve dediniz ki arzu ettiğime kavuşamamaktan gelen artık e, dua ediyor olabilirsiniz, namaz kılıyor olabilirsiniz, meditasyon yapıyor olabilirsiniz, çeşitli enerji çalışmalar yapıyor olabilirsiniz. E, dedi ki e, Leyla'yı ararken Mevla'yı bulmak gibi bir karttır bu çölün ruhu. Özlemekten, e, arzu ettiğine kavuşamaktan gelen üzüntü, özlem ve hasret dedi. Leyla'yı ararken Mevla'ya kavuşmak dedi. Bakın kavuşmayı da çok istiyormuşsunuz. E, Yalnız mida e, pozisyondan e, çıkmanızı naçizane öneririm. İyi bir e, enerji değil. Evet, şimdi bakalım düşüncesi neymiş? İş arkadaşı olabilirsiniz. İş arkadaşı değilseniz de aynı komitenin içinde, grubun içinde e, tanışıklığınız olabilir. Ya da bizim bu arkadaş, aklımızdaki kişi diyor ki, şuraya bir kart çekelim hemen. Valide geldi. Valideyi görünce hemen tırsıyoruz. <laughs> Evet. Kalbin en derin isteğini alev kartlarından seçelim şöyle. Evet.
Dedi ki seni düşünüyorum hala aşığım, işimle gücümle e, oyalıyorum kendimi dedi. E, bir projeyle ilgileniyor olabilir, e, yeni bir e, iş yerinde e, kendisinin umudunu kestiği, kendisinin artık e, arka plana attığı bir işle alakalı ekip çalışmasının içinde oluyor olabilir. Yani işimdeyim, gücümdeyim, seni de bu şekilde unutmaya çalışıyorum, kendimi oyalıyorum dedi. Eğer dediğim gibi iş arkadaşınızsanız ve aynı ekibin içinde, aynı projenin içindeyseniz de belki de e, romantik bir iletişim olmasa da en azından e, iş icabı sana sorular sorup seninle iletişim geçmeyi düşünüyor, iletişime geçmeyi düşünüyor olabilir. Dedi ki zamana bıraktım dedi. E, Ebrahat arkadaşlar baba da olabilir, olgun enerjilerdedir. Yaşı küçük de olsa, genç de olsa olgundur. Ee, sinsi zeki bir adamdır Ebrahat'ın. Ee, aklınızdaki kişi bugünlerde e, zeki ve sinsiymiş. Diyor ki zamana bıraktım, bir şans var ama kader çarkı şansı verir. Ee, evet bu ihtimal e, aklınızdaki kişi diyor ki evet bir şansınız var. Sen de zaten bunu öngörüyorsun ama biraz e, adam olmazsan seni tokatlayacağım diyor. E, Satürn'ün etkisiyle biraz böyle e, sıkıntılı geçebilir. Sana dönmek istiyorum dedi. Senin e, ikiz alevim, ikiz ruhum olduğunu biliyorum dedi. Aşkım sana, tutkum sana bugünlerde çok yükseldi dedi. E, zaten Ebrahat'ın da bir anlamı da odur. E, bugünlerde seni çok özlüyor, düşünüyor ve e, görüşmek istiyormuş. Bu ilişkiyi erisiyle, doğrusuyla, siyahıyla, beyazıyla, yalanıyla, dolanıyla, her şeyle düşündüğüm zaman da evet sen benim ikiz alevimsin dedi. Birbirinizi yormuşsunuz zaten, yukarıda bunları gördük. Ancak duygularına baktığımız zaman sana dönmek istiyorum, sen benim yuvamsın dedi. Kalbinin en derin isteğine baktığımız zaman bakın arkadaşlar söylemek istemiyorum ama bu üçlü bir ilişki açılımı değil. Ee, bakın tılsım üçlüsü, işte e, Turan ve değnek üçlüsü de üçlü ilişkiye işaret ediyor olabilir. E, kalbinin en derin isteğinde beklemek var. Evet ben sana emek verdim. E, aklınızdaki kişinin için diyor ki emek verdim, bekliyorum. E, senin gelmeni bekliyorum. Şimdilik e, kendi kabuğuma çekildim, kendi güvenli alanımdayım dedi. E, aramıza kötü frekanslar girdi dedi. E, bu sizi istemeyen annesi olabilir, kendi partneri olabilir, bir dişil enerjinin, kötü niyetli bir dişil enerjinin etkisi olduğu, altında olduğunu söyleyebiliriz. Ya da hastalıkla ilgili bir durum varsa da negatif, negatif durumlardan dolayı kalbini korumaya almak için güvenli olan e, kendi konfor alanıma çekildim ancak hala seni bekliyorum dedi. E, böyle dedik ya yalnız kaldığı zaman falan düşünüyor muymuş diye. Evet düşünüyormuş ve seni bekliyormuş. Bizim tarafa geçtiğimiz zaman dediniz ki ha, bunu söylemiştik, hemen bakalım.
Evet. Seni artık kimselerle paylaşmak istemiyorum. Aa. Bugünkü enerjilerde bakın zaten Mida'yla başladık. Oldukça enerjiniz düşük arkadaşlar. Lütfen enerjinizi yükseltin. Bizim manifesting ve oldurma enerjileri neşe, neşe frekansıyla olur. Ne kadar frekansımızı yükseltirsek o kadar oldurma enerjisine mümkünleri sağlayabiliriz. Mümkünleri kılabiliriz. Ee, deyip diyorsunuz ki evet çok kıskanıyorum, kafamda kuruyorum, herhalde bu iş bitti, biz zaten kavga ettik diyorsunuz. Geçmişi bir karar aldım, geçmişi böyle mezara gömeceğim, artık kendi yoluma bakacağım gibi bir karar almışsınız. Ancak duygularınız, bunu zihniniz istiyor. Aklen düşündüğünüz zaman <laughs> akletmez misiniz deniliyor ya, aklediyormuşsunuz ve diyorsunuz ki geçmişi mezara gömüp artık yoluma da bakacağım, yeni yollara gitmek istiyorum, netim dedi. Zihin böyle diyor ama kalp diyor ki ben seninle tekrar eskisi bir araya gelmek istiyorum. Bir yerde buluşmak istiyorum. Ee, değnek dörtlüsü İşte ilanı anlatır arkadaşlar. Hani barışalım da herkese ilan edeyim veya işte sözü nişanı anlatabilir, düğünü anlatabilir. Güzel haberlerin ilan edildiği gündür ve aynı çatı altında buluşmayı da anlatır. Ben artık aynı çatıda duygularınıza baktığımız zaman zihnen her ne kadar ben istemiyorum artık seni deseniz de duygularınıza baktığımız zaman diyorsunuz ki ya sen gel ya ben geleyim ey zatı muhterem diyorsunuz. Ve senin yüzünden dengemi kaybettim. Masum enerjilerde masumiyetimi kaybetmemeye çalışıyorum. Dengemi kaybettim e, dediniz ve bununla alakalı ne yapacağınızı da bilmiyor musunuz? Kalbinizde, kalbin en derin isteğine baktığımızda diyorsunuz ki evet biz seninle tartışırdık, e, küserdik, barışırdık ama sonuçta güzel olurdu. Sonuç iyi olurdu. Fikir ayrılıklarımız olsa da biz seninle beraberdik. Biz seninle iyi bir ekiptik diyorsunuz. E, ancak dediniz ki ayrılık mevzu canınızı çok sıkıyormuş. Yalnız kaldığınızda, yatarken böyle kendi kendinize baş başa kaldığınızda biz yoksa ayrıldık mı? Ben bu ayrılık konusunu acayip taktım diyorsunuz. Bu kez sanırım biz küser barışırdık ama herhalde bu kez e, barışmayacağız gibi bir şey söylediniz. Şimdi ne yapalım? Böyle bırakmayalım. Genel enerjisine bir bakalım. Bunları toplayalım hemen. Şöyle. Karşı tarafın size karşı genel enerjisi neymiş? Ortak enerjide aslında e, empati kurabildiğinizi söylediniz ama genel olarak aklınızdaki kişinin enerjisi neymiş? Bakalım. Ne dedi? <coughs> Pardon.
Bugünlerde yalnız kalma ihtiyacındayım, kendim bulma ihtiyacındayım dedi. Sen de zaten beni reddettin dedi. Eğer son görüşmenizde artık seni istemiyorum diye bir şey söylemişseniz de ona, o, o da ona takmış arkadaşlar. Bak, işime, gücüme, maddi telaşlarıma düştüm. Bu aralar kendimi işimle gücümle oyalıyorum demişti zaten az önceki kartta. Evet. Ve diyelim ki ne olur bu enerjilerden? Kuantum enerji kartlarına soralım. Bugünkü enerjiler bize pek güzel haberler vermedi. Küs olduğunuzu öğrendik, aranızın açık olduğunu öğrendik ve her iki tarafta birbirine nasıl yaklaşacağını bilemediğini öğrendik. Hem öfkelisiniz hem birlikte olmak istiyorsunuz hem de e, karşı taraf beklerken siz de sanırım ayrıldık, ayrıldık ben adım atmam diyorsunuz. O da diyor ki karın ruhuyla ben de adım atmayacağım diyor. Bakalım ne olacakmış. Kuantum enerji, gelecek enerji kartlarına bir soralım bakalım. Hadi bismillah, güzel bir şeyler söyle lütfen. Evet, gaza geleceğim dedi. <laughs> Karşı taraf, evet. Güzel. Devam edelim. Şimdi bu ara verme konusunda sevgili arkadaşlar olumsuz bir kart çıkmadı. Ara verme konusunda her iki tarafta birbiriyle mücadele etmekten oldukça yorulmuş ve enerji toplamaya çalışıyor. Karşı tarafta aklınızdaki kişi üst taraf, alt tarafta sizin tarafınız. Ee, ben gücümü toplayıp, enerjimi toplayıp e, seninle alakalı, ilişkimizle alakalı bir başarı, bir mutluluk hayal ediyorum. Ve bu, bunu söyledi enerji kartları. Yani bu işin sonunda o enerjisini toplasın, ayağa kalksın, güce cesarete gelsin. E, sonu güzel dedi. Siz de dediniz ki evet, kendi kendimi şifalandırıyorum, aşığım hala. E, zekamla, aklımla ben bu işi halledeceğim dediniz, şifalanıyorum dediniz. Bir de şu benim sevgili kartlarımı ona sormadan edemiyorum. Soralım. Siz ne dersiniz bakalım sevgili kartlarım? Kuantum enerji kartları gelecekte her iki tarafında gücünü toplayıp birbirine karşı e, sağlam adımlarla aşkın devam ettiğini ve e, kavuşacaklarını söyledi. Genel açılım her ne kadar özlem ve <laughs> sistemlerle dolu olsa da e, kuantum enerji kartları bize güzel şeyler söyledi. Peki sen ne dersin diyelim. Evet, karamsarlık devam edecek bir süre daha dedi. Geceleri birbirinizi düşünüyorsunuz hala dedi. Evet. Şimdi e, bu sizin kavganızın sebebi bir, eğer iş yerinde beraberseniz müdür, müdür yüzünden olabilir, patron yüzünden olabilir. Her neyse iş yerinizdeki otorite figürüyle alakalı dedikoduların e, çıktığını, ayrılığın bu yüzden olduğunu söyledi. Eğer e, sizin partneriniz iş arkadaşınız veya bir üstünüz olabilir diyor kartlar. Evet, her ne kadar e, karamsarlık çökse de bu iş hallolacak dedi. Bakınız karşılıklı konuşacaksınız, birbirinize şans vereceksiniz dedi. Devam edelim bakalım. Evet.
Şimdi aklınızdaki kişi eğer sizin iş yerinizden bir üst, üstünüzse, eğer amiriniz, müdürünüz veya bir şeyse <clears throat> bu onun statüsü size bir engel olmuş olabilir. O dedikodular, dedikodulara takmış durumdayım. Dedikodu çıkarsa korkuyorum gibi bir şey söyledi. Ancak e, genel olarak baktığımızda engellerin kalkacağını, aşkla e, e, beni dinleyen taraf ve aklındaki kişinin birbiriyle konuşma fırsatının olacağını bize haber verdi kartlarımız. Evet sevgili arkadaşlar, açılım bu kadardı. Olumluları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk gelen arkadaşlarım da beğenip abone olurlarsa bizler de mutlu oluruz. Özel okumalar için Instagram'dan bana direkt mesaj atabilirsiniz. Ee, başka ne diyecektim? Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.